Selam arkadaşlar.
Merhabalar.
Biz burası.
Buradayız.
Buradayız o zaman. <laughs> İlk vlog YouTube'da çekiyoruz şimdi. Ve ne geliyor?
Soru cevap geliyor.
Ronaldo. Hadi bakalım.
<laughs>
Mamma mia.
Tamam.
Şimdi anlıyor. Alışmak devam Türkçe.
<laughs> Ah, bu soru güzel.
Gözü gözünden değse kapar kıyamet kıyamet.
Gözün gözüme değse kopar kıyamet.
Kaç tane var ya? Uuu, bence 2000 daha geldi. Değil mi?
Çok, evet, 2000 belki fazla.
Oldu. Geldi oldu.
Çok soru var. Cevaplayamadı Walison. Biliyorsunuz YouTube'dan cevaplayacağız demiştik. Sahip olduğun için mutlu olduğun 3 şey.
Üç şey. Tamam. İlk sağlık. İkinci aşk. <laughs>
<laughs>
Üçüncü aile. Üç tane var. Bu kadar.
Bir Türk ismi seçsen ne olurdu?
Bir Türk ismi.
İsmi.
İsmi A.
Bence var bile.
Ama hangisi?
<laughs> Sen söyleyeceksin hangisi.
<laughs> Ha, each one I like.
Türk isim.
Ta benim.
Evet.
Tamam bak sizi. Şimdi geliyor Willy Kervan.
Veli Kervan.
<laughs>
<laughs>
Willy, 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 Willy.
Veli. Vali, Veli.
Wally, Willy, aynen.
En büyük hayalin.
Tamam, en büyük hayalim sağlık ve aile. Bitti. Ben çok mutluyum şu anda. Benim hayat komple bu arada. Bu doğru. Senin hayat?
<laughs>
<laughs> Biliyorum o ne istiyor ama sonra konuşacağız.
Abi, bir Brezilyalı Messi mi der, Ronaldo mu? Hangisi demişler.
Bak, Messi çok iyi bu arada. Ama Ronaldo daha güzel. Bu doğru.
Daha güzel.
Çok seviyorum o. Çok çok. O çok iyi futbolcu.
Cu.
Futbolcu. Evet, çok iyi. Bu arada Ronaldo.
Selamlar buradan. <laughs> Ronaldo.
Selam Ronaldo. 6 ay sonra bence biz Brezilya'da, tamam mı? Hep beraber yemek güzel yapacağız. Ama Türk tarif ya. <laughs>
Bekar akraba var mı ya?
Kızlar. Bekar akraba var.
Var, var.
Evde hangi dili konuşuyorsunuz?
Aa, tamam. Bak, evde şu anda Türkçe. Çünkü Türkçe istiyorum.
Türkçe,
Portekizce, İngilizce,
Portekizce, İngilizce, hepsi birbirine karıştı.
hepsi beraber. Ama şimdi <laughs>
Bizim artık bir dilimiz yok arkadaşlar.
evet.
Biz hani today, gidiyorum, casa gibi cümleler kurabiliyoruz. Hepsinin birbirine girdiği. O yüzden biz bir dil konuşmuyoruz artık.
Evet, sabah.
Üç dil konuşuyoruz.
Sabah bazen aşkım bom dia. Ne demek? Günaydın.
Evet ya, çok kaybettik bir dil üzerine konuşma özelliğimizi. Şu an hepsi birbirine girdi. Bakalım yavaş yavaş Türkçeden, sadece Türkçeden devam edeceğiz değil mi aşkım?
Evet. Evet ama bazen zor çünkü kafa gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Ama bazen ben biraz yavaş, değil mi?
Evet ama normal.
Normal, tabii normal.
Normal.
Çünkü şimdi tabii normal.
Çok kısa sürede öğrendin.
Çünkü şimdi önce hayatın heyecanı yok. Şimdi uf çok heyecan var.
Çok iyi. Hayatından memnun musun kanka?
Evet.
Evet.
Ha?
Ha?
<laughs> Ay şimdi bilmiyorum.
<laughs> Memnunsun bence.
<laughs>
Ya memnun, mutlu musun? Hayatından mutlu musun?
Aa, tamam. Evet, %100 mutlu.
Mutlusun, memnunsun değil mi?
Evet.
Hmm.
Ne gelecek?
Biskolata reklamında oynamayı düşünüyor musun?
Neden?
O benim biskolatam ya.
Evet, bak bu arada siz biliyorsunuz. Ben manken yapıyorum. 18 yıl geliyor. Olabilir, istiyorum çünkü işin.
Evet.
Reklam. Ama kim biliyor? Melisa istemiyor bence.
O benim biskolatam.
Melisa, tamam hadi bakalım.
<laughs> Bir adaya düşsen yanına alacağın 3 şey ne? Kesin telefonu.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Evet. Sen.
Aa,
Evet. Bu hayatı biz beraber.
bensiz çok sıkılırsın değil mi?
Kim her zaman beraber.
Biliyorum.
İkinci, beni aile Brezilya'da. Çok istiyorum. Çok istiyorum hep beraber bu arada.
Amin aşkım.
Evet, çok istiyorum hep beraber bu arada. Üçüncü, bizim aile beraber. Hepsi beraber. Bu kadar. Orada bakacağız ne yapacağız.
<laughs> Orada
<laughs> İnşallah dalga var. İnşallah dalga var. Çünkü surf istiyorum ya.
artık ot yiyip denizden su içeriz.
Evet, bu arada deniz ikinci evim. Seviyorum.
Çok seviyor denizi.
Ne yapacağım?
Köpeğin adı ne?
Aa, Rico. Rico bu arada parmak seviyor. Her zaman parmak seviyor. Geliyor böyle.
Kaka.
Ah, bu soru güzel. Yemek yapmak mı, yemek yemek mi?
Hepsi değil mi?
Çok iyi yemek yiyorsun sen.
Evet çünkü...
<laughs>
Evet ya.
Sen çok iyi yemek yiyorsun, öyle biliyorum.
Ben çok iyi yemek yiyorum.
Ya yok. <laughs>
<laughs> Çok yemek yapıyorum bu arada. 4 tane mutfak biliyorum. Ama çok öğrenmek var. Çünkü şimdi sürpriz oldu Türkiye'de. Türk mutfağı zor.
Ne o? Çok çeşitli.
Zor. Kaç tane tarifi bilmiyorum. Ve
Kaç tane tarif ben de bilmiyorum.
sen de değil mi? O zaman senin tarifi bilmiyorsun, benim tarifi bilmiyorum.
Çok, çok var. Osmanlı'dan var.
Sonra kaç tane bilmiyoruz?
<laughs>
<laughs>
Düşünün yani.
Evet, çok çok var. O zaman öğrenmek var.
Evet, bir de biz yemek yemeyi çok seviyoruz ya aşkım. Sürekli bir yerlere yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yapıyoruz. Ya bu bizim böyle sanki hobi gibi bir şey bizim için, değil mi?
Evet, evet.
O yüzden daha çabuk öğreneceksin diye düşünüyorum.
Evet, bu arada şimdi ben Türk tarif biliyorum. Ama daha istiyorum. Çünkü Türk mutfağı, mamma mia.
Tamam. Başına gelen en komik şey?
Ben bu arada
<laughs> Benim başıma gelen en komik şey de sen.
Bu arada ben çok komik. Her gün sabah, öğle, akşam, gece. Ne var daha?
Türkiye'ye dair sevdiğin 3 şey.
İlk, herkes çok seviyorum. Çünkü enerji çok güzel. Çok benziyor. Brezilya'da, Türkiye'de insanlar aynen. Sen biliyorsun orada. Çok şarkı yapıyorlar.
Evet, sıcakkanlılar, arkadaş canlısı, misafirperverler.
Çok sıcak, bu doğru, çok.
Benziyoruz, çok benziyoruz bence.
Benziyor, %100. İkinci, Türk mutfağı. Ben çok seviyorum.
Yine acıkacağız.
Çok.
<laughs> Ben de acıktım şimdi ya.
Aa, evet, ben aç bu arada. Yavaş yavaş bence bitti burada çünkü yemek istiyoruz. Üçüncü, doğa.
Doğa. Evet.
Çok seviyorum.
Çok şanslıyız.
Çok. Uf. Bir şey söyleyeceğim. Her zaman mutluyuz çünkü biz burada. O zaman hayat güzel.
O zaman sağlıklıysak değil mi?
Sağlık, evet, evet. Ne var daha?
En sevdiğin Türk sanatçı, şarkıcı herhalde.
Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Felaket. Bu kız bir afet, bir afet.
Bir afet, bir afet.
Gözü gözün. Bu kız bir afet, bir afet.
Bu kız bir afet, bir afet.
Gözü gözünden değse.
Gözün gözüme değse.
Kopar kıyamet.
Kapar kıyamet, kıyamet. Evet, felaket çok seviyorum. 10 numara evde bazen her gün dinliyoruz, değil mi?
Evet. Bir kişi daha var gizli hayran oldu. <laughs>
Aa, tamam ama sonra sürpriz var.
Türkçeyi öğrenirken çok zorluk çektiniz mi?
Ha, evet ya, çok zor, çok farklı.
Çok farklı.
Farklı, bu doğru, çok farklı.
Evet.
İlk defa burası dinliyorum. Sonra ben böyle Allah'ım ya ne konuşuyorlar? Ama şimdi konuşuyorum. Şimdi anlıyorum. Çalışmak devam Türkçe daha olacak. Çünkü ben böyle düşünüyorum. %100 istiyorum. Bu doğru. %100 istiyorum.
O zaman başka bir tane geliyor.
Tamam. Sen çok tatlı. Sen spiker ha?
Aa, ben çok tatlı. Evet.
Oo, Melisa spiker şimdi. Bu arada siz harikasınız. Hepsi. Hepsi harikasınız, tamam mı? Hepsi, hepsini. No, hepsini, hepiniz.
Hepiniz. Hepiniz harikasınız.
Hepiniz harikasınız.
Bu soru geliyor, asıl soru.
Hangisi?
Bunu çok sormuşlar aşkım. Çok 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 sormuşlar.
Ay. <laughs>
Melisa'yla nasıl tanıştınız enişte demişler. Melisa seni nasıl tavladı <laughs> gibi.
Ay. O zaman boş ver bu, değil mi?
Yok yok, anlat anlat, merak ediyorlar.
Aa, alabiliyor. <laughs> Nereye oldu? Ha?
Beach'teydik.
Evet, sahilde oldu. Ve o gün arkadaşlar var, Türk, yabancı. Orada chilling yapıyoruz, dinleniyoruz.
Evet.
Evet.
Oradan bir kız geliyor, dünya güzeli. <laughs>
<laughs> Ama ben çok rahat.
Evet, sen çok cool, çok cool'du.
Çok rahat. Oldu.
Cool.
Cool, cool. Orada o gün ben deniz istiyorum. Surf değil çünkü dalga yok o gün. Ama ben orada kendini, arkadaş var ama daha kendini o zaman gördüm Melisa. O zaman enerji güzel ve farklı. Burası böyle tuk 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 tuk.
Ha, ben de biliyor musun?
<laughs> Bu doğru, sen biliyorsun. Sonra düşünüyorum ki, bak Walison, bu enerji hangisi enerji bu enerji hissediyorum.
Evet, bu arada ben de ilk aşka çok inanmazdım. Hani ilk aşk, ilk aşk, ilk görüşte aşk diyoruz ama İlk görüşte aşka inanmazdım ama bizimki öyle oldu. Bir de çok sormuşlar ikimizinki de aynı anda mı oldu diye.
<laughs>
<laughs> Ay Slavya.
Şilop ne?
Birbirimizden etkilendik ama ikimiz de birbirimize çok yüz vermedik. O bekliyor ben gideyim diye, ben bekliyorum o gelsin diye.
<laughs>
Arkadaşlarımızın yanında öyle denk geldik ama aslında o gün çok konuşmadık. Değil mi aşkım? Çok konuşmadık o gün, değil mi?
Evet, ben farklı çünkü çok konuşuyorum normal.
<laughs>
İlk hafta sonu burası bu arada. Kaç tane insan orada, ben biraz shy biliyor musun?
Evet, ben bu arada uzaktan bakıyorum. Şimdi bir gördüm böyle, tabii hoşuma gitti. Kendisi, yani söylemeye gerek yok zaten. Yakışıklı bir beyefendi. <laughs> Ha. Biraz izledim tabii ki de bakalım ne oluyor diye. Böyle bir kızlar gelip böyle bir ay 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 çarpıyormuş gibi yapıp böyle ay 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 pardon falan yaparken Walison'da şöyle bir tepki gördüm.
Ha, ben böyle bu arada. Ben böyle ya.
Yani biraz garip geldi bana çünkü böyle yüz vermiyordu kızlara. O kadar çok kız vardı ki etrafında yüz vermiyordu. Orada bir 10 puan aldın aşkım benden.
Teşekkür ederim.
Öyle olunca tabii ki daha çok etkilendim. Ondan sonra o gün evet denk geldik, tanıştık. Sonra da bir daha hiç ayrılmadık zaten.
Evet.
Küçükken ne olmak isterdin?
Ben ne zaman çocuk çok seri izliyorum. Bence 7 yaşında. Bir tane seri Brezilya'da var. İsim Malhação. Malhação biraz Portekizce, Türkçe spor şeyler böyle.
Ha.
Ve çocuklar yapıyorlar bu seri. Ben çok seviyorum. Ve sonra ben çok çok düşünüyorum, istiyorum aktörlük.
Ha.
Oldu.
Bir şeyi çok istersen olur.
Evet, hayat böyle, ne zaman istiyoruz, her şey olabilir.
Ama hak etmek lazım. Hak edeceksin. Çalışacaksın, iyi insan olacaksın.
Tabii her şey kolay yok.
Pes etmeyeceksin.
Yok. Ha, oldum.
Brezilya dizilerinin.
Brezilya, Meksika'da yaptı.
Biliriz, Türkler çok sever Brezilya dizilerini.
Uf, evet.
Biz çok severiz. Türkiye'ye
Evet. Ama burası çok iyi yapıyorlar. Çok iyi yapıyorlar.
burada da. Evet, evet burada da.
Seviyorum, seviyorum.
En sevdiğin spor ne?
En sevdiğin spor? Surf. %100. Meditasyon ve spor.
Hangi ülkelerde yaşadın aşkım?
Meksika, Amerika,
Meksika, Brezilya, Amerika, Brezilya,
Brezilya, İtalya, Kore, başka daha Türkiye'de.
Türkiye. 6 mutfak biliyor.
Evet.
Şu an Türkiye'de çok çok değil ama yine de çok çeşit biliyor.
Yavaş yavaş daha biliyorum.
Kebap yapabiliyor.
<gasps> Adana kebabı çok seviyorum.
<laughs>
<laughs>
Şampiyon olmak ister misin?
Evet, çok istiyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Şampiyon hissediyorum. Neden? Çünkü ilk program Türkiye ben yapıyorum. O zaman şampiyon hissediyorum. Sonra
Sen bizim şampiyonumuzsun.
alabiliyor ama doğru. Şampiyon hissediyorum şu anda. Çünkü bu programı yapıyorum.
Yemek yapmak senin için ne ifade ediyor?
Seviyorum çünkü ilk yemek her zaman var. Ne zaman orada mutfağı, bu sistem seviyorum, yemek yapıyorum. Ne zaman kokuyor, hissediyorum. Biraz hobi bu arada.
Evet.
Hobi bu arada.
Evet, bu arada şanslı olduğum kısmı çok kabul ediyorum.
Aa, kim büyük şansı var burada?
Çok şanslıyım.
<laughs> Melisa.
<laughs> Ama Mehmet Şef de söylemişti. Elin lezzetli dedi. Elin çok lezzetli aşkım.
Ha, teşekkür ederim.
Çok güzel yapıyorsun.
Evet ama çok...
Şimdi ben yapsam o kadar lezzetli olmayacak.
Ama sen güzel yemek yapıyorsun.
Ama sen daha güzel yapıyorsun. O yüzden sen yap yemekleri her zaman.
Ama hep beraber, her zaman istiyorum hep beraber.
<laughs> Oyunculuk düşünüyor musun?
Çok, çok yaptı, Türkiye'de değil.
Oyun
Ama Türkiye'de istiyorum. Ama komik personaj istiyorum. Kim biliyor? Hadi bakalım.
ama romantik de olur bence.
Ama romantik beraber.
Ama yok yok, vazgeçtim.
Romantik beraber.
<laughs>
Olabilir ama çalışmak var ilk. Sonra bakacağız.
Düşünürken Türkçe mi düşünüyorsun yoksa kendi dilinde mi düşünüyorsun? Hangi dilde düşünüyorsun?
Evet.
Türkçe mi?
Türkçe.
Türkçe mi düşünüyorsun?
Şimdi Türkçe bu arada.
Oo, hoş geldiniz.
Şimdi Türkçe. Evet. Hoş bulduk. <laughs> Bu arada Türkçe çünkü böyle evde her gün Türkçe konuşuyoruz aşkım. Değil mi? Çok az İngilizce bazen.
Türkçe konuşuyoruz. Bu ara daha çok Türkçe konuşuyoruz.
Şimdi evet. I know my leg there.
Benim de
Ay my leg. Kuru fasulye ve pilav her gün yiyorum.
<laughs> ben de sushi her gün yiyebilirim.
Biliyorum.
<laughs> Bu arada çok güzel sushi yapıyorsun.
Ama bak bu arada ben yapıyorum.
Çok güzel yapıyorsun.
Değil mi? Sushi yapacağım o zaman sonra. Değil mi?
Kanalda. Evet.
Evet.
Ha, sushi yap.
Evet yapacağım o zaman.
Evet, güzel fikir. En sevmediğin Türk yemeği.
Aa evet.
Sevmediğin. <laughs>
Ama bu Türk var. Bir tane var. Sevmiyorum bu arada.
Ya böyle sakatatları sevmiyor Walison.
Bilmiyorum. İsim bilmiyorum.
Neydi onu? Ben de unuttum ya.
Sen biliyorsun.
Bağırsakları dolduruyorlar ya. İçine de böyle dolma gibi bir şeyler koyuyorlar. Onları sevmiyor. Bağırsak yemiyor. Yemek yapmak mı, sevgilin mi? <laughs> Arkadaşlar bu şimdi nasıl bir soru ya?
Sevgilin tabii. Yemek sonra.
Yani benim yanımdayken de ne diyebilir ki? <laughs>
Her zaman sen.
Her zaman sen.
Evet.
Türkçe'de en sevdiğin kelime ne?
Amin.
Amin. Ben bir yere gidip geldim. Adamsın mı? Amin mi? Çok şükür mü? <laughs> Onlar arasında ama dilinden hiç düşmez.
Hep beraber ama birinci amin ama çok şükür. Adamsın. Çok sürpriz var. Sonra beraber bakacağız. Biz çok mutluyuz ve çok teşekkür ederiz. Siz harikasınız. Tamam, ben, sen, şimdi ben.